Arkadaşlar merhaba. Sizlerle Peygamber Efendimizin davetinin Medine döneminde kalmıştık. Bugün de Mescid-i Nebi'nin işlevlerini, sosyal barışın sağlanmasını, Medine Sözleşmesi'ni, Peygamberimizin eğitime verdiği önemi, Bedir, Uhud, Hendek savaşları ve Hudeybiye Antlaşması'nı işleyeceğiz. Mekkeli müşriklerin işkencelerine dayanamayan Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret etmişlerdi. Bu hicretle birlikte İslam tarihinde yeni bir sayfa açıldı. Peygamberimiz Medine'ye gittiğinde ilk iş olarak mescit yapılmasına karar verdi. Mescit yapılıncaya kadar yedi ay boyunca sahabeden olan Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde misafir olarak kaldı. Peygamberimiz mescidin yapımında fiilen çalıştığı için Mescid-i Nebi adı verildi. Aynı zamanda Mescid-i Nebevi de denilir. Mescidin birden fazla işlevi vardı. Beş vakit namaz, cuma namazı, bayram namazı kılındığı için ibadethane, eğitim faaliyetleri yürütüldüğü için okul, stratejik planlar ve kararlar verildiği için meclis, heyet ve temsilciler ağırlandığı için konuk evi, savaşlarda yaralanan hastaların tedavi edilmesi için hastane olarak kullanılıyordu. Bu mescidin bir tarafında Peygamberimizin ailesi için bir ev, diğer tarafında ise Suffe vardı. Suffe, Suffe, Peygamberimizin eğitim faaliyetini yürüttüğü, aynı zamanda yoksul ve kimsesizlerin kaldığı bölümdür. Buna Ashab-ı Suffa da denir. Ashab, sahabe sözünün çoğuludur arkadaşlar. Sahabe ise Peygamber Efendimizin döneminde yaşayan, Peygamberimizi gören, sohbetine dahil olan kişilere denilir. Ashab-ı Suffa'dan mezun olan kişilere, eğitim alan kişileri Peygamberimiz farklı topluluklara dini anlatması için öğretmen olarak gönderiyordu. Sosyal barışın sağlanması için de Hazreti Muhammed Mekke ve Medine Müslümanlarını kardeşi ilan etti. Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir, hicret eden Müslümanlara yardım eden kişilere ise Ensar adı verilir. Müslümanların ve Yahudilerin bir arada barış, huzur ve güven içerisinde yaşayabilmesi için Yahudilerle birlikte Medine Anlaşması oluşturuldu. Medine Anlaşması'nın diğer adı Vatandaşlık Anlaşması'dır arkadaşlar. Medine Vesikası olarak da karşınıza gelebilir. Medine Vesikası'na göre Yahudiler ve Müslümanlar dinlerini özgürce yaşayacak, ibadetlerini rahatça yapabileceklerdi. Aynı zamanda Medine şehri dış tehlikelere karşı Yahudiler ve Müslümanlar bir olup savunacaklardı. Yahudiler ve Müslümanların arasında bir çatışma, bir anlaşmazlık olduğunda hakem olarak Hazreti Muhammed seçilecekti. Mekke'den Müslümanlar ayrıldıktan sonra Mekkeli müşrikler Müslümanlardan intikam almak için bin kişilik ordu ile Medine'ye doğru yola çıktı. Bunun haberini alan Peygamber Efendimiz ise üç yüz kişilik bir ordu hazırladı. İki ordu Bedir denilen bölgede karşı karşıya geldiler. Sayı olarak Müslümanlar daha az olmasına rağmen savaşı Müslümanlar kazandı. Bu savaş sonunda esirler oldu. Bu esirlerin bir kısmı para karşılığında serbest bırakılırken okuma ve yazma bilen kesim ise Müslümanlardan on kişiye okuma yazma öğretme karşılığında serbest bırakıldı. Bu neyi gösteriyor? Peygamber Efendimizin eğitime verdiği önemi gösteriyor arkadaşlar. Bedir'de yenik düşen müşrikler Bedir'in intikamını almak istedi ve tekrardan güçlü bir ordu topladılar. Ee, bunu haberini alan Peygamber Efendimiz her savaştan önce yaptığı gibi arkadaşlarıyla, sahabeyle bir istişarede bulundu. Peygamberimiz savunma savaşı yapmayı, Mekke, Medine'de kalmayı tercih etti. Fakat istişare sonucunda hücum savaşı yapmayı kabul ettiler. Müşrikler üç bin kişi, Müslümanlar ise bin kişi yola çıktı. Bin kişi yola çıktılar fakat yolda birbirinden farklı bahanelerle üç yüz kişi ordudan ayrıldı. Savaşta Müslümanlar üstün durumdayken Peygamber Efendimiz Ayneyn tepesine okçular yerleştirmişti. Ve ben size yerinizden ayrılın demeden asla yerinizden ayrılmayın demişti. Fakat savaş Müslümanların tarafında güzelce ilerlerken ganimet toplamak için Ayneyn tepesindeki okçular yerlerinden ayrıldılar. Bunu gören müşrikler atlı ordusuyla birlikte arkadan Müslümanları kuşattı. Kazanıyoruz dediğimiz savaşı kaybettik. Bu savaşta yetmiş Müslüman şehit oldu. Şehit olanların arasında Hazreti Hamza ve Musab bin Ümeyr de var. Bu savaşın sonunda Peygamber Efendimizin sözünü dinlemesini Sözünün dinlenmesinin önemini görüyoruz. Önemini görüyoruz. Peygamberimizin katıldığı savaşlar var ve katılamadığı savaşlar var. Bizzat katıldığı savaşlara gazve, Peygamberimizin katılamadığı, yerine komutan tayin ettiği savaşları ise seriye adı verilir. Peygamberimiz Bedir Savaşı'na giderken Medine'de kendisinin yerine vekil olarak görme engelli olan Abdullah bin Ümmü Mektum'u bıraktı. Sorularda çıkar arkadaşlar. Uhud Savaşı'nı kazanan müşrikler Uhud Savaşı'nın cesaretiyle tekrardan ordu topladılar. Müslümanların üzerine gelmek için. Bunu haber alan Peygamber Efendimiz yine sahabeyle bir istişare ortamı kurdu ve orada İranlı sahabe Selman-ı Farisi bir fikir ortaya sundu. Fikrinde Medine etrafına hendekler kurma vardı. Çukurlar kazma. Bu çukurlar sayesinde müşrikler Medine'ye giriş yapamadılar. Girmeye uğraşsalar da hava şartları da onları olumsuz etkiledi ve maalesef savaşı kaybettiler. Hendek Savaşı'nda müşriklerin yanında Yahudilerden de gruplar oluştuğu için bölükler anlamına gelen Ahzab Savaşı da denilir Hendek Savaşı'na arkadaşlar. Hendek Savaşı'ndan sonra e, Hudeybiye Anlaşması'na geçiyoruz arkadaşlar. Hicretin üzerinden altı yıl geçti. Peygamberimiz doğduğu, büyüdüğü şehri o kadar çok özlemişti ki kalkıp Mekke'ye gitmeye karar verdi. Yanında beş yüz kişi de Peygamber Efendimiz'e eşlik etti. Bunu duyan müşrikler Müslümanların hazırlanıp kendilerine savaş açmaya geldiğini zannettiler. Pe- e, Peygamberimiz Hudeybiye adı verilen bölgeye gelince bir temsilciyi Mekke'ye gönderdi ve amaçlarının savaş olmadığını, şehirlerini ziyaret etmek olduğunu söyledi. Müşrikler bunu asla kabul etmediler. Sadece bir anlaşma yaparsak olabilir dediler. Müslümanlar böyle bir anlaşmayı hoş görmemişti. Fakat Peygamber Efendimiz Hudeybiye Anlaşması'nı yaptı. Bu anlaşmaya göre arkadaşlar sorularda çıkar. Görelim şu kısımları. Müslümanlar bu yıl Kabe'yi ziyaret edemeyecekler. beş yüz kişi ve Peygamber Efendimiz yola çıkıyor. Peygamber Efendimiz yanında eşi Ümmü Seleme de var.
Fakat ziyaret edemeden geri dönecekler. Bir sonraki yıl geldiklerinde ise sadece üç yıl kalabilecekler. üç gün estağfurullah. Gelirken savaş aletleri olan kılıç tarzı şeyler getirmeyecekler. Müslümanlar geldiğinde ise Mekkeli müşrikler şehri Müslümanlara bırakıp üç gün boyunca şehirde olmayacaklar. Mekke'den birisi Müslüman olduğunda, Müslüman olup Medine'ye gittiğinde Müslümanlar onu tekrar iade etmek zorunda kalacak, geri gönderecek. Fakat tam tersi gerçekleşmeyecek. Yani Müslümanlardan biri Mekke'ye müşriklerin yanına sığındığında geri verilmeyecekti. Bu biraz dezavantaj gibi görünse de öyle olmadı. Bu anlaşma on yıl geçerli olacak. Anlaşmanın önemi de müşrikler Müslümanları tanımış oldu. Oturup aynı masada bir anlaşmaya vardılar. Bu anlaşmadan sonra İslamiyet hızla yayılmaya başladı. Bu anlaşma maalesef on yıl süre için geçerli olacak dedik ama Mekkeli müşrikler buna sadece iki yıl sabredebildi. iki yıl sonra bozdular. Bozduktan sonra Peygamber Efendimiz on bin kişilik ordu ile Mekke'ye gitti. Mekke'ye gitti. Hiçbir çatışma veya bir savaş olmadan Mekke'yi fethetti. Mekke'nin fethi altı yüz otuz. E, yaptığı ilk iş ise Kabe'yi putlardan temizlemek oldu. Kabe'yi putlardan temizledi ve kendisine Müslümanlara bin bir çeşit işkence yapan müşriklere haksızlıklarına rağmen e, affettiğini bildirdi. Dersimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.